Arkadaşlar merhabalar. İsrail'in Orta Doğu'daki katliamların üzerinden yaklaşık bir yıl geçti. Bu katliamlar devam ediyor. Gözyaşı devam ediyor. Dram devam ediyor. Orta Doğu'da kaos, kargaşa devam ediyor. Fakat dikkat ederseniz bu savaşın, bu katliamların başından beri şu cümlenin altını çizdim. Zulm ile abat olunmaz ve eninde sonunda İsrail yenilecek. Niye yenilecek? Birileri, yani İslam dünyası efendim bir başka güç gelip İsrail'e vuracağı ya da İsrail'i caydıracağı için değil. İsrail kendi kendini yenecek. Kendi yapmış olduğu hatalar sonucu yenilecek ve buna doğru gidiş var. Onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Şimdi elbette hamaset olsun ya da birilerinin yüreğine su serpmek için bunları söylemiyorum. İsrail'in içerisinde çok ciddi çekişmeler var. Yine başından beri ifade ettim. Eğer Amerika, eğer İngiltere İsrail'e destek vermese, İsrail'e para ve askeri malzeme yardımı yapmasa emin olun İsrail Hamas'la bile başa çıkamayacak bir devlet. Çünkü kara, kara alanında çok zayıf. Kara ordusu belki var ama karadan ilerlemeleri, kara, e, kara gücü ya da kara tecrübesi, karadan hareket tecrübesi çok zayıf. Lübnan'da gördük. İşte nerede gördük? Gazze'de gördük. Şimdi İsrail'de bir takım dengeler bozulmaya başladı. Mesela Gazze'yi harabeye çevirdiler. Yaklaşık yüzde yetmiş sekiz, yüzde seksenini tamamen harabeye çevirmişler. Bir takım politikaları var. Savaş sonrası, daha doğrusu katliamlar sonrası planlar hazırlıyorlar. Yani Gazze'yi efendim yerle bir ettik. Burada daha yerleşim olmaz. Hamas artık burayı yönetemez. Dolayısıyla buranın artık sona gelindiği ve bununla ilgili bir çözüm taslağı hazırlıyorlar. Yani orayı nasıl yutabiliriz? Oraya nasıl çökebiliriz? Yine Lübnan'la ilgili de aynı şeyi yapıyorlar. Bildiğiniz gibi demokratlar zamanında Orta Doğu'yu kan gölüne çevirdiler. Kamala Harris gitti, efendim Joe Biden gitti, Donald Trump geldi. Şimdi Donald Trump'a mesafeli bakıyorlardı. Özellikle Netanyahu hükümeti. Fakat Amerika'daki Yahudi lobisi çok ciddi çalıştı ve şu anda Donald Trump'ı etki altına almış durumda. Sheldon Adelson, onu daha önce söylemiştim. Musevi kökenli ve İsrail'de, e, Amerika'da çok zengin bir aile, çok zengin bir çevresi olan kişi ve çok parası olan kişi bizzat Donald Trump'ı destekledi. Şimdi bundan daha öte Orta Doğu'daki İsrail gerçekten kendi içerisinde yek vücut mu? Biliyorsunuz hala Hamas'ın elinde yüze yakın rehine olduğu biliniyor. Ve bunlar hala kurtarılmayı bekliyor.
Hamas zor durumda olduğunu biliyoruz. Artık orada suyu kestiler, gıdayı kestiler, elektriği kestiler. E, efendim liderleri Sinvar'ı, Yahya Sinvar'ı şehit ettiler. Şimdi orada savaşmak gerçekten Hamas adına zor. Niye? E bir şeyler yiyeceksiniz, içeceksiniz, efendim malzeme eksikliği, ciddi eksikliklerin olduğu ifade ediliyor. İşte Yahya Sinvar öldüğünde üç gün yemek yemediği ortaya çıktı. E, mücadele zorlaşıyor. Ve eninde sonunda bu katliamlar devam da ediyor. Onu da söyleyeyim. Yani şimdi belki gündemden düştü ama İsrail orayı sürekli bombalıyor. Sürekli insanlar ölüyor. Ve yapılan son hamle e, işte Kuzey Gazze'yi tamamen oradan ayırıp insansızlaştırma, oradaki insanları tamamen ya başka yerlere sürme ya da işte böyle periyodik olarak bombalayarak öldürme. Çözüm olarak bunu görüyorlar maalesef. Ama İsrail içi kaynıyor. Hep onu ifade ettik. Bir takım dengeler değişti. Onlardan bahsetmek istiyorum ki bunun başında Netanyahu'ya ciddi ciddi darbe yapılabileceği söylentileri ayyuka çıktı. Artık çok önemli televizyonların önemli analistleri bunu dile getiriyor ve Netanyahu'ya bir askeri darbe olabileceği çok kuvvetle muhtemel diye ifade ediyorlar. Onlardan bahsedeyim. Mesela değerli dostlar, iki Kasım'da enteresan bir şey oldu İsrail'de. Ne oldu? Tabii Türk basınında bu tam anlamıyla tartışılmadı. Netanyahu'nun ofisinden bir takım belgeler sızdırıldı. Hatırlayın, Pentagon'dan da sızdırılmıştı. Bakın şimdi buradaki tesadüfe bakın. Netanyahu'nun ofisinden sızdırılan belgeler önemliydi. Ne vardı bu belgelerin içerisinde? Efendim, Hamas bu rehinelerin takasına yanaşmıyor. Bunu ifade eden, bu mesajı veren belgeler sızdırıldı. Yahya Sinvar işte rehine takasına karşı karşıymış gibi belgeler, yazışmalar sızdırıldı. Gizli belgeler sızdırıldı. Şimdi bizim basın şöyle yazdı. Vay efendim, Netanyahu'nun ofisinden belge çaldılar, sızdırdılar. Esasında bu iş çok çetrefilli. Yani istihbarat işi, her zaman söylüyorum. İktidar oyunları çok çetrefillidir. Bazen biz düz mantıkla bakarız ama iktidar oyunlarında düz mantıkla baktığınız zaman esasında her şeyi göremezsiniz. Önemli olan büyük resme bakmaktır. Şimdi burada diyorlar ki Netanyahu bunu bilerek sızdırdı. Niye bilerek sızdırdı? Yani kendi ofisinden çalınan, çalındığı iddia edilen belgeleri bizzat Netanyahu sızdırdı. Şunun için, şunun için sızdırdı diyorlar. Netanyahu dışarıya şu mesajı veriyor. Rehine yakınlarına şu mesajı veriyor. Bakın, esasında ben rehineleri getirmek istiyorum, uğraşıyorum ama Hamas bunu vermiyor. Yani suç bende değil, Hamas'ta. Ama İsrail e, muhalefeti ciddi anlamda tepki gösteriyor.
Ve bu belgelerin bilerek, isteyerek ve devletin güvenliğini zaafa düşürme pahasına Netanyahu tarafından kendi koltuğu için kullanıldı. Şimdi bunu destekleyen emareler var ve diyorlar ki Netanyahu sırf koltukta kalabilmek için ve yapmış olduğu yolsuzlukları, İsrail'e vermiş olduğu zararların üzerini örtmek için bu belgeleri, devletin gizli belgelerini bilerek sızdırıyor. Nitekim çok ilginç bir şey oldu. Bakın bu belgeler Bild gazetesine verildi. Bizzat Netanyahu'ya yakın isimler, istihbarat elemanları gidip Bild gazetesine, Alman Bild gazetesine bu belgeleri verdi ve orada yayınlattırdıkları ifade ediliyor. Yine İngiltere basınına da verdiler. Dolayısıyla bir propaganda, bir e, kamuoyu, bir algı oluşturma adına adım attıkları ifade ediliyor. Fakat hemen arkasından Şimbet ve ordu istihbaratı soruşturma başlattı. Bu da çok dikkat çekici. Bu belgelerin kimin sızdırdığına dair soruşturma başlattı. İç istihbarat ve ordu istihbaratı. Peki kim gözaltına alındı? Netanyahu'nun sözcüsü de dahil yakın çevresinden beş kişi gözaltına alındı. Ve Netanyahu'nun yakın çevreler bunu darbe olarak nitelendiriliyor. Yani diyor ki niye biz sızdırdık? Başka muhalefetten birileri sızdırmış olamaz mı vesaire filan diyerek kendilerine yönelik eleştirileri reddediyorlar. Ama esasında birileri Netanyahu'yu tuzağa düşürdüğü de söyleniyor. Yani e, özellikle e, iç istihbarat, Netanyahu'yla arası iyi olmayan iç istihbarat <coughs> Netanyahu'nun bu belgeleri dışarı sızdırarak rehine yakınlarına mesaj vermesini istedi. Böyle bir öneride bulundu. Bu esasında Netanyahu'ya kurulmuş bir tuzaktı. Çünkü Netanyahu bunları yayınlarsa işte devletin güvenliğini te- tehlikeye düşecek belgelerin soruşturması kendisine uzanacak. Böyle bir tertip kurulduğu iddia ediliyor. Kim tarafından? Hem ordu tarafından hem de iç istihbarat tarafından. Şimdi niye bunu yaptılar? Birazdan söyleyeceğim. Bakın. Peki Netanyahu ne yaptı? Ne hamle yaptı? Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden aldı. Bakın bunlar çok önemli. Yoav Gallant İsrail'de önemli bir isim. Daha önce askerlik yapmış. Yani çok önemli bir isim. Yoav Gallant'ı görevden aldı. Yerine kimi getirdi? Yerine İsrail Katz'ı getirdi. Şimdi Netanyahu'yu savunan kesim daha çok ezoterik kelimelerle e, ifade edilen ve Tevrat'a inanan ve özellikle de işte e, Siyonizme ve e, Büyük İsrail'e ve Kabalist e, kesime inanan bir kitle var. Ve burada bu e, Yahudi kesim var. Askere gitmek istemeyen, onlara bir şeyler diyorlardı, şimdi hatırlamadım. Neyse aklıma gelirse söyleyeceğim.
O e, aşırı yanlıları askere daha önce alınmıyordu. Ama Yoav Gallant bu kişilerin de Haret Yahudileri, Haret Yahudileri bunlar e, askere alınmıyordu. Şimdi Yoav Gallant, yani Savunma Bakanı, bunların askere alınması konusunda çok ciddi çaba sarf etti ve bunu başardı. Mahkemeden böyle bir karar çıktı. Bu e, Haretz Yahudileri harekete geçerek Gallant hakkında, Yoav Gallant hakkında bir takım menfi propagandalara başladılar. Ve Netanyahu Savunma Bakanı Yoav Gallant'ı görevden aldı. Ve Yoav Gallant diyor ki, Yoav Gallant diyor ki ben anlaşma yapmak üzereydim. Yani Hamas'la anlaşma yaparak rehineleri eve getirmek üzereydim. Netanyahu karşı çıktığı için, Netanyahu barış yanlısı olmadığı için buna izin vermedi. Şimdi belgelerin sızdırılışı ve Yoav Gallant'ın açıklamaları derken buradaki çelişkiler, buradaki kavga, İsrail derin yapısı içerisindeki kavga net şekilde gün yüzüne çıkıyor. Şimdi değerli dostlar, yine mesela Kanal on dört T V'nin siyasi analisti e, Yakov Bardugo belge soruşturması nedeniyle Netanyahu'ya karşı bir darbenin başlangıcı olduğunu ifade ediyor. Yani o Netanyahu'nun ofisinden sızdırılan belgelere dönük yapılan soruşturmanın esasında Netanyahu'ya dönük darbenin başlangıcı olduğu ifade ediliyor. Yine Likud Partisi milletvekilleri, yani Netanyahu'nun partisi milletvekilleri diyor ki Yoav Gallant'ın Netanyahu'yu düşürme peşinde olduğu için e, tezgah kurdu diyor. Yani Netanyahu'yla bilinçli şekilde kavga ederek Netanyahu'ya darbenin altyapısını hazırlamak istiyor diyor. Daha önce de Amerika Birleşik Devletleri'ne Netanyahu'nun izni olmadan gidip görüşmeler yaptığı iddia ediliyor Gallant'ın, Yoav Gallant'ın. Yerine getirilen mesela e, Yoav Gallant'ın yerine getirilen İsrail Katz Dışişleri Bakanı'ydı eski. Mesela bu tamamen e, katı bir İsrail politikası, aşırı sağcı ve Türkiye karşıtı bir isim. Bu da çok önemli. Şimdi Yoav Gallant'ın görevden alınmasının asıl sebebi dediğim gibi Gallant Gazze'de operasyonun sınırlı olmasını istiyordu. Yani Hamaslı, Hamaslı, Hamas'a müdahale ederek, Hamas üyeleriyle mücadele ederek oradaki yapının bir şekilde çökertilmesi ama sivillerin bu kadar kayıp vermesine karşıydı. Ve bir anlaşma yaparak, Hamas'la bir anlaşma yaparak karşılıklı rehine takasının olmasını istiyordu. Ama Netanyahu elbette geleceğe dair planları olduğu için buna izin vermedi. Ve eninde sonunda e, İsrail sokakları karışıyor. Biliyorsunuz geçtiğimiz hafta cumartesi pazar İsrail tarihinin en büyük enteresan gösterileri oldu. Hatta bazı askerler katıldı bu gösteriye. O yüzden İsrail'in içi çalkantılı, İsrail'in içi karışık. Amerika eğer Trump bu dönemde resmen iyi bir şey vermezse, destek vermezse, yani İsrail'in arkasında durmazsa emin olun Netanyahu'nun düşmesi an meselesi. Gerek kendi içerisinde gerekse dışarıdan yapılacak müdahaleler Netanyahu'yu götürebilir. Zaten biliyorsunuz Uluslararası Ceza Mahkemesi'nde bir dava yürüyor. İsrail derin yapısı bunu gözden çıkarıp efendim işte bakın biz de bunu gözden çıkardık, bu aşırılık yanlısıydı, düşürdük iktidardan diyerek kendisini kurtarmak isteyebilir. O yüzden de önümüzdeki günlerde İsrail'in içi hele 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 Hamas zorda kalıp rehineleri öldürürse İsrail'de darbe artık kaçınılmaz gibi gözüküyor. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.